Evet arkadaşlar merhaba. Bugün evet mBot iki için bir video çekiyorum arkadaşlar. Yanımda Önder var. Telefonda şu anda. Dur Önder, seni görüntünü yapayım da. <laughs> El salla bakayım. Ay, aferin. <laughs> Öyle işte, neyse. Arkadaşlar evet, şu anda ben e, şimdi bu bu videoda mBot'la mBot iki yarışacak. Tabi bu yarış videosu tam olmayacak. Ne videosu olacak? Tabii ki de arkadaşlar mBot iki tanıtım videosu. Çünkü zaten mBot iki alacak büyük ihtimalle, çünkü çok fazla gelişmiş diğerine göre arkadaşlar. Şimdi önce arkadaşlar mBot ikiyi bir anlatayım. Arkadaşlar mBot iki M, mBot'un daha gelişmiş, evet. Bunu herkes biliyor. Arkadaşlar mBot, mBot ikinin ekstradan şöyle bir CyberP diye bir şey var. Bu çık-, takı çıkarılabiliyor arkadaşlar. İşte öyle. İşte zaten bunun içine kodları bunun içine yazıyoruz. Arkadaşlar şu çok iyi bir özellik. Arkadaşlar yani bu mBot ikinin içine aynı anda sekiz tane program yazabiliyoruz. Yani yükleyebiliyoruz ve bunları istediğimiz zaman istediğimizi seçebiliyoruz. Ama mBot'ta öyle bir şey olmadığı için ne yaptım? Bilgisayarı açtım. Hadi bu video neden kasıyor anlamadım ki. Neyse işte. Arkadaşlar şimdi ben burada böyle bir yer ayarladım. İlk önce arkadaşlar ne yarışması yapacaklar? Tabii ki de ee, ne olsun Önder?
Ne?
İlk önce hangi yarışmayı yapsınlar?
Ee, çizgi takip.
Çizgi takip mi istiyorum? Tamam.
Evet.
Bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar ben bu emo emota güvenmiyorum çünkü ne yapacağı belli olmaz şimdi. Evet şöyle. Bu ne yapıyor? Çizgi mi algılıyor? Ya bu engelden kaçıyor galiba. Evet, pardon engelden kaçıyor şey. Ee, çizgi takip ediyor herhalde bu. İyi iyi. Tamam. Alayım. Ee, şöyle kapattım. Şimdi buraya koydum. Şunu da koydum arkadaşlar ama şunu söyleyeyim videonun başı, yani bu yarışmanın başından şunu söyleyeyim arkadaşlar. Bakın hemen arkadaşlar bir şeyler yazdı. Arkadaşlar ben çizgi takip yarışmasında mBot ikiyi ya kendi programımı kullanmayacağım çünkü mBot ikinin arkadaşlar biraz problemleri var. Ben, benim yaptığım program da öyle güzel çalışmıyor. Yani ama bu, bu programın da hızlı, bayağı hızlı. O yüzden onu kullanacağım. Evet arkadaşlar şu mBot'a ait değil, mBot Engine'e ait olduğu için mBot biraz problem yaşıyor bunda. Ama işte o yüzden biraz titreyecek falan. Neyse hadi başlatalım o zaman. Şunu ben bir Kardeş. O başladı. Bunu da başlatayım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, bu benim programım olmadığı için bayağı hızlı. Ben çünkü yazamadım ben bunun programını. O da işte benim programım bu da. Biraz arkadaşlar şey yapıyor. Şu ince olduğu için şunlar biraz problem yaşıyor. Değil mi Önder?
Evet, problem yaşıyor.
Evet. Ee, şöyle. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bayağı iyi. Şimdi durduralım bunları. Dur bakayım sen bir. Sen de dur. Arkadaşlar şimdi ben bu noktadan değerlendirmemi yapıyorum. Arkadaşlar normalde ben mBot iki derdim. Ama demiyorum, eşit diyorum ben buna. Çünkü bakın arkadaşlar mBot birin, mBot bir diyorum, normalde öyle değil de. Bakın sadece iki tane kızılötesi şeyi var. Ama arkadaşlar mBot'un, pardon mBot ikinin arkadaşlar dört tane algılayıcısı var. Bakın orada hatta beyaz algılamış. Yani arkadaşlar dört tane şuradan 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 bir de şuradan algılayabiliyor yani çizgiyi. Bu yüzden ben çok zor kod yazdım buna ve yani çok iyi çalışmadı. Yani arkadaşlar o yüzden ben buna eşit puan veriyorum. Ama arkadaşlar e, bir de bunun ekstradan hani renk algılama gibi şeyleri de var. <laughs> Neyse öyle arkadaşlar. Yani renk algılama bayağı gelişmiş özellikleri var. Neyse arkadaşlar şimdi diğer yarışmaya geçelim. Bir de benim yirmi sekiz dakika elli beş saniye çekebilirim en fazla videoyu. İnşallah problem yaşamam. Neyse arkadaşlar ikinci yarışmaya geçelim hemen. Çok uzun olmaması gerekiyor videonun. Hemen bakın programı değiştir diyorum. Bunlar önceden ayarlanmış şeyler. Çıkalım buradan. Ya buradan oyun falan yapabiliyoruz da arkadaşlar ben yapmıyorum. Şimdi Önder engelden kaçan robot şeyi yapıyoruz. Ben bir videoyu dur Şimdi ben bir videoyu durduracağım. Öyle bu programı hallettikten sonra da tekrar başlatacağım. Evet arkadaşlar şimdi geri döndüm. Ee, şu mBot'a kodunu yükledim arkadaşlar. Şimdi hemen arkadaşlar bundan da başlattım. Şunu da başlatıyorum. Bismillah. Arkadaşlar orayı siz görmediniz. Bakın arkadaşlar gidiyor. O biraz arkadaşlar onun motoru biraz sıkıntılı. Öyle bir sıkıntımız var. Bakın arkadaşlar bir de mBot ikinin bir dakika. Ne oldu ya? Arkadaşlar mBot ikinin bir de arkasında gördüğünüz gibi beş tane led ışık var. Bunları böyle yakabiliyoruz. Önden telefonu telefona çarpıyordu az da. Ama çarpmaz. Arkadaşlar yani gördüğünüz gibi bakın arkadaşlar arkasında böyle ışıklar şey yapıyor. Ya bu bayağı iyi bence arkadaşlar. Cyberpin'in ışıkları arkadaşlar bir de.
Neyse arkadaşlar bu kadar yeter. Şunu kapattım. Evet şöyle. Evet Önder, şimdi hız yarışmasına geçelim mi?
Tam hız yarışına.
Ama hız yarışması şimdi ben böyle bir yarış pisti yapacaktım da. Biliyorsun mBot'un bir tane, ben motorların ikisi farklı, ben değiştirdiğim için onları. Bir tanesi daha hızlı olduğu için böyle yamuk gidiyor ve bu adil olmaz. Ama şöyle şöyle göstereceğim onu arkadaşlar.
Tamam.
Şimdi mBot'un kodunu yükleyip hemen geliyorum. Evet arkadaşlar şimdi kodu yükledim. Arkadaşlar tabii ekran görünmüyor maalesef. Neden olduğunu bilmiyorum. Benim, benim cihazla alakalı o. Puh. <laughs> Bir daha abone ol yazmıştık ya, neyse. Arkadaşlar şöyle şimdi. Arkadaşlar bu yere koyduğumuzda hareket edecek. Yani siz, şunu da hemen şey yapalım. Arkadaşlar şimdi bunları tabii yani bunları ama yere koymayacağım ben. Şöyle yapacağım arkadaşlar. Ben bunları şey, şöyle bir sıkıntısı var şimdi bunların. Arkadaşlar ee, nasıl söylesem ee, arkadaşlar işte adil olmuyor.
Biraz arkadaşlara da söyleyelim. Yağmur çok fena yağıyor.
Evet çok fena yağıyor. Bir de seçim günündeyiz Önder. Neyse arkadaşlar işte bunlar aynı olmadığı için ben böyle göstereceğim. Yani tekerlek hızlarına bakacağız. Arkadaşlar ben burada en iyisi başlatayım. Şöyle. Tamam. Bu. Bismillahirrahmanirrahim. Ee, seçmedi bir dakika. Heh, seçtim. Şimdi bunda bak arkasına ışıklar da şey yaptım hani bunda arkadaşlar şöyle çok tatlı. Arkadaşlar şimdi bunu ben tabii yere koymayacağım. Bir de uçağa gider şimdi. Arkadaşlar şimdi hmm, mBot, mBot'un tabii şey yapmak lazım. Şu elimi getirsem oluyor mu? Olmuyor. Ee, şundan yansır herhalde inşallah. Tamam şunu getireyim arkadaşlar. Bakayım. Evet oluyor. Şimdi arkadaşlar mBot ikiyi başlatıyorum hızını. Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle arkadaşlar bakın. Dönmeye başladı. Bunu da gösteriyorum. Tabi gösteremedim. Bakın arkadaşlar şu anda videoda tam belli olmuyor olabilir ama şu anda mBot ikinin tekerlekleri daha hızlı, daha hızlı dönüyor. Yani mBot iki çok daha hızlı arkadaşlar motorları. Bir de motorları farklı gördüğünüz gibi. Neyse ben bunu şimdi mBot'u biliyorum. Arkadaşlar şimdi ben kodunu değiştirip hemen geliyorum. Evet arkadaşlar geri geldim. Arkadaşlar şimdi artık mBot'un işi bitti. mBot ikinin artık özelliklerini göstereceğim. Şöyle menüye gelelim.
Şimdi programı değiştir. Arkadaşlar bu da benim programlarım. Bunlar da önceden ayarlanmış demolar yani. Kendi programlarımda arkadaşlar mesela tamam. Arkadaşlar ikinci programa geldim mesela. İkinci program renk algılayıcı. Bayağı eğlenceli arkadaşlar. Ben oynadım. Bakın şu anda beyaz yandı. Siyah olduğunda ya da algılamadığında arkadaşlar şu, şu üç yanıyor. Şu, şu bir de şu yanıyor arkadaşlar. Şimdi kaldırdım mesela. Bakın öyle yandı. Mesela arkadaşlar bir renk göstereyim. Mesela e, mesela <laughs> mesela arkadaşlar şu kırmızı var. Kırmızıyı gösteriyorum. Gördüğünüz gibi kırmızı yandı ışıklar. Daha sonra mesela e, şurada bakın mavi var. Maviyi göstereyim. Mavi yandı. Mavi mi? Evet mavi. Mesela şurada sarı var. Sarıyı gösterdiğimde sarı yandı. Ee, siyah falan gösterdiğimde farklı. Sonra mesela mor bir şey bulayım. Arkadaşlar önden moru nereden bulacağım? Her neyse arkadaşlar bunun birkaç tane böyle renk ayarladım ya. Yani olabil, olabildiği kadar ayarladım. Öyle işte bayağı iyi ama bunun böyle renk algılayıcısı. Siz daha çok bakabilirsiniz. Arkadaşlar. Tamam. Ön, Önder de buraya geldi. Şimdi. Arkadaşlar bu programdan çıkalım. Çıkamadım. Heh. Programı değiştir. İşte ben bunda programları da unuttum maşallah. Üç neydi ya? Üç galiba şeydi. Hmm. Büyük ihtimalle şu. Bakayım. Evet bu. Arkadaşlar bu kendi hareketlerini algılayabiliyor. Bakın bir de şunu göstereyim. Bakın arkadaşlar bunun böyle ultrasonik sensörün etrafında böyle ışıklar var. Önder sana da göstereyim. Bak çok güzel değil mi? Ben yaptım.
Evet, onları gör.
E, arkadaşlar böyle bunu tam top yani dör, dörder tane olmak üzere toplam sekiz tane ışık var burada. Yani şöyle bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz olmak üzere arkadaşlar içinde ledler var. Böyle yakabiliyoruz istediğimizi. Yani bir onu bir bunu bir onu onu hepsini yakabiliyoruz. Söndürebiliyoruz. Parlaklığını, yani parlaklığını falan ayarlıyoruz. Bayağı iyi. Bir de arkadaşlar bakın hareketini algılıyor. Bakın. Bakın böyle. Böyle. Gördüğünüz gibi bayağı iyi. Arkadaşlar şimdi bundan da çıkalım. Hızlı hızlı göstereyim de bitiyor çünkü alan depolama. Arkadaşlar sonra böyle mesela şu A butonu bu arada arkadaşlar. Bu A butonu, bu B butonu. Bakın mesela joystick'e bastım. O yani o işte şey yuvarlak diye düşünün siz bunu. O yandı. Mesela şöyle. Bakın joystick'e göre şey yapıyor. Mesela A butonuna bastım. B butonuna bastım. A, B. Bayağı iyi bu da. Bakayım başka bir şey kaldı mı? Galiba bir şey daha vardı diye hatırlıyorum. Evet bir şey daha var. O neydi?
Harbiden neydi o ya? Ya o, o da o neydi ya harbiden? Dur arkadaşlar ben bir havaya kaldırayım, tam hatırlamıyorum. Belki şimdi hareket eder falan. He arkadaşlar bu da benim yazdığım program. Arkadaşlar normal demosunda bunun böyle bir ses kaydedici var. O kaydediciyi ben kendim de yaptım. Tabii İngilizce yaptım çünkü Türkçe yazınca biraz Türkçe karakterler sorun yaşıyorum ben. Fark etmiyorum bile yazdığımı. Şimdi burada yazan şey B to start recording. Artık doğruluğundan emin değilim. İnşallah doğrudur. Arkadaşlar geçeyim. Mesela B to, bu B idi. Evet şu anda kaydetmeye başladı. Böyle bir konuşayım falan. Merhaba merhaba. Tamam arkadaşlar artık durdurayım. Allah. Durdurdum. Şimdi bir dinliyoruz.
Evet, şu anda kaydetmeye başladım. Böyle bir konuşayım falan. Merhaba merhaba. Tamam arkadaşlar artık durdurayım. Allah.
Arkadaşlar tam ses geldi mi bilmiyorum ama benim sö- söylediğim şeyleri biraz cıza, cızırtı da olsa da söyledi yani arkadaşlar. Biliyorsunuz mBot'ta yani bilenler bilir. Bakın şurada bir buzzer yeri var. Yani buzzer delikleri var şurada. Bakın orada delikler var. Ama bunda arkadaşlar delik hoparlör var. Yani o ötüyor bu. Ekstradan böyle bir şeyler söyleyebiliyor. Tamam arkadaşlar bu kadar işte. Daha fazla sensörü var. Böyle eklentileri falan da var. Heh.
Biraz bana ses geldi.
Sana geldi de videoya geldi mi onu da bilmiyoruz. Yani sana geldiyse zaten videoya da gelmiştir de artık. Bilmiyorum artık tam. En son bakarız ona. İnşallah gelmiştir. Ya gelmediyse de zaten söyledim ne olduğunu. Tamam bu da hız şeyi zaten. Bayağı iyi arkadaşlar. Böyle arkasına karışım şey falan var ama ben şeyi çok severim ya, böyle renk algılayıcı. Her yeri tutmak çok eğlenceli. Ya burada da bir arkadaşımız var. Çok iyi. Şimdi öyle işte arkadaşlar. Evet bugünkü videomuz bu kadardı. Arkadaşlar. Aa, keşke ekrana abone ol yazsaydım ya. Neyse arkadaşlar bu arada arkadaşlar yani şu anda Önder söyledi doksan altı aboneyim. Vallahi tahmin et dedi. Tahmin ettim bayağı iyi. <laughs> Tek tek attım. Evet doksan altı abonem var şu anda arkadaşlar. Yani bu iyi bir şey arkadaşlar. Ben yüz abone için özel video çekerim. yüz aboneyi yüz abone veya daha üstü olursa da arkadaşlar bu benim için büyük bir başarı. Şehit Fatih Soydan'a gitmiştim. Orada yeni aboneler geldi oradan. Yani bilmiyorum artık. O, zaten onlar için çektim aslında. Bu abonelere özel bir video normalde. Ben onu söylemeyi de unuttum. <laughs> Neyse arkadaşlar bugünkü videomuz bu kadardı. Allah. Kaymakam Bey'e de verdim de. Belki o da videoyu istiyordu Önder. O zaman Kaymakam Bey'e bir el sallayalım. Önder el, el, el salla Kaymakam Bey'e. E şimdi nasıl?
Gel bakalım bir el sallıyoruz.
Öyle. İlk defa ben galiba hmm, nasıl diyeyim bilmiyorum ki artık. Neyse. Bugün de seçim günü. Şansa bak. <laughs> Arkadaşlar salı günü geldi robot ve efsane. Ya bayağı bakmanızı öneririm arkadaşlar. üç bin beş yüzü aldım ben. Yani daha ucuzu vardı da ben arkadaşlar onlara hiç güvenmedim ben onlara. Arkadaşlar öyle. Şimdi ya aldığım yer, yerde kaliteli bir yer. Şimdi ismini söylemeyeyim. Önder sakın ağzından kaçırma.
Ha.
Vallahi öyle kesemem Önder. Neyse arkadaşlar çok konuşmayayım. Şimdi zaten on altı dakika olmuş şu anda. Ve yirmi sekiz dakika elli beş saniye çekebiliyorum. Yani yirmi dokuz şey. Bayağı iyi arkadaşlar. Ya bunlar ekstradan şunu da bağlayabiliyoruz büyük ihtimal. Ben şunu buna bağlamıştım da bağlayamadım, ben denedim. Öyle işte arkadaşlar. Evet. Söyleyeceğim bir şey var mı Önder?
Yok.
Ee, evet o zaman bugünkü videomuz bu kadardı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Oyun videoları falan çekeceğiz işte. Önder'in annesi de Minecraft alırsa sadece Survival'lar falan çekeceğiz. Değil mi Önder'cim?
Evet.
Bu arada bir bitiremedik videoyu ya. Hadi görüşürüz arkadaşlar. Şöyle dışarıyı göstereyim de görünmüyor ki dışarı. Hadi görüşürüz arkadaşlar.